Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem bir videosunu hazırlayıp sunmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.